Herkese merhaba arkadaşlar, ben WortmenTR. Nasılsınız? İnşallah çok çok iyisiniz. Ben gayet iyiyim. Uzun bir aradan sonra video paylaşım dedim. Çünkü insanlar KRNL'yi kullanamıyor arkadaşlar. Ya da hiçbir hileyi. Ama ben KRNL'nin sorununu çözdüm ve ilk zamanlardan beri kullanıyorum. Bunun videosunu şimdi çekme gereksinim buldum ama insanların açamadığını biliyordum. Çünkü ben bunu açmak için 3 saatten fazla mı verdim. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle sizin şu an virüs koruması gibi bir şey getirir Roblox. Onu etkinleştirmeyi kapatmanız lazım. Sizi Discord adresime davet ediyorum. Discord adresimizde bu linkleri alabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar bir tane tarayıcınız olmalı. Gördüğünüz gibi. Bu tarayıcıya gelip buradan hangi tarayıcı kullanıyorsunuz? Buraya tıklamalısınız. Buradan bu eklentiyi indirmeniz lazım. Şu. Gördüğünüz gibi bu eklentiyi indirdikten sonra hemen eklenti yerine gelip buradan bakın ayarlar, eklentiye tıkladıktan sonra ayarlar gibi bir şey geliyor. Buraya geliyorsunuz. Buradan yeniye tıklayıp en alttaki URL üzerinden yükle dedikten sonra size vereceğim şu linki Discord üzerinde böyle bir kanal açtım. Burası gizli. Sunucuya girdiğiniz zaman sohbete video odasını görmek istiyorum yazıp rehberleri etiketlerseniz size bir rol verecektir. O rolde burayı görebilirsiniz. Bunu alıp arkadaşlar bunu alıp buraya yapıştırmanız lazım. Ondan sonra ne yapmanız lazım? Şöyle masa üstüne geliyoruz. Windows bası tutup R'ye bastığınız zaman çalıştır yeri gelecektir. Ya da buraya çalıştır yazacaksınız. Burası açılır. Bu bakın. Hatta bunu da buraya koyayım. Bunu buraya alıp buraya yapıştırmanız lazım. Buradan Roblox'u bulup bütün dosyalarını DLT'ye basmanız lazım. Yani delete ya da normal böyle tıklayıp da silebilirsiniz. Sildikten sonra tekrardan tarayıcıya gelip kurulumu tekrarını onayla, yani size kurulumu onayla gibi bir şey çıkacaktır. Kurulumu onaylaya bastıktan sonra sizin Roblox'unuz eski sürüm olması lazım. Eski sürüm olacaktır. Tekrardan Roblox'a giriyorsunuz. Sonra herhangi bir oyuna gelip tıkladıktan sonra Roblox'u tekrardan indireceksiniz. İndirdiğiniz zaman eski sürüm Roblox indiği için siz tekrardan hileyi açabileceksiniz. Ben bu bug, yani update'ten sonra böyle bir sorun ortaya çıktı. Ben bunu Roblox'un hilelere karşı yaptığı bir virüs şey gibi düşünüyorum. Size de böyle açıklar sunmamı isterseniz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.